Dur biraz video çekeyim. Bak izliyor duvardan. Bak bak duvara kesiyor bak.
Buraya bu haritada bu bölgeye.
Aha patlattı biri onu.
Ah götüne patladı bunun.
Aha mal kendini.
Allah'ım malı.
Dur inşallah ölmez ya, dur kaldırsın.
Ha, birileri geliyor. Hadi lan vurun lan şunu. Adamsın be.
Burada öldü.
Helal olsun.
Aha onu da düşürdüm.
Ya bir kişi kaldı lan. Gel lan bir kişi kaldı. O bir kişi yardıma gider.
Alırlar şimdi.
O da iki kişi. Aslında iki kişi dalsalar çok rahat alırlardı ya.
Mallar ya.
O çocuğunu kaldırmasalardı.
Bak ya.
Hadi be.
Dur dur şu detolü biraz çekeyim de.
Ya çıkalım ya, vakit kaybetmeyelim. Abi bildirdik ya.
Çıkın abi çıkın hakikaten çıkın.
Abi o bildirmeyle falan bitmiyor bunlar ya. Bunlara video çekip göndereceksin.